Herkese selamlar. Son günlerin en çok konuşulan dizisinden bahsedeceğiz bugün. Dizi dünya çapında öyle bir patlama yaptı ki herkes bu diziyi konuşur olmasını bir kenara bırakın, çok hızlı bir şekilde o dizinin oyuncaklarını ve hatta oyunlarını dahi ürettiler. Yani insan evladı olarak şu önüne çıkan detayları fırsata çevirenler var ya, takdir ediyorum. Ticari zeka abi. Hadi başlayalım. Ha, başlamadan önce bu dizide gizli mesajlar var. Bunlar da Illuminati falan demeyeceğim. Vallahi demeyeceğim ya. Şş, bir dakika. Squid Game için herkes bir şeyler söylemeye başladı. Söylediler çünkü dizi tepeden tırnağa ince detaylar içeriyordu. Aynı zamanda dizinin içindeki o detaylar da beyin yakan cinstendi. İzlerken düşündüren, kafa çalıştıran dizilere ben de bayılıyorum, ne yalan söyleyeyim. Ama önce diziyi izlemeyenler için bir özet geçelim. Squid Game bir Netflix dizisi. Dizinin içinde çeşitli oyunlar var ve bu oyunları kaybedenler ölüyor. Hepsi bu. En son kazanan kişi de büyük para ödülünün sahibi oluyor ve dizi bitiyor. Dizinin başrolünün karşısına metroda bir adam çıkıyor ve ona iki tane zarf uzatıyor. Dizide başrol Gyohin mavi zarfı seçiyor. Yani şu Matrix'ten hatırladığımız hap sahnesi gibi. Mavi zarfı seçmesinin ardından yarışmaya dahil oluyor. Karşısındaki teklifi yapan adam küçük bir kartvizit veriyor kendisine. Bu kartvizit ülkemizde de çok gündem oldu. Hatta insanlar makarasını dahi yapmaya başladı. Son olarak da bizim yirmi T L'nin üzerinde benzer semboller vardı. E, Türkiye'nin de şu sıralar hayat pahalılığı sebebiyle Squid Game'den pek bir farkı yok hani. O kart üzerindeki semboller ise aslında elektronik oyunları temsil ediyor. Kısaca oyunu temsil ediyor yani. Oyun oynayanlara yabancı semboller değil. PlayStation oyun konsollarının üzerinde çokça gördük bunları. E biz de oynadık zamanında tabii. Peki mavi zarfı değil de kırmızı zarfı seçseydi. Kırmızı zarfı seçseydi görevli olan askerlerden biri olabilirdi. Peki kırmızı zarfı seçip askerlerden biri olsaydı o bu görevi yapabilir miydi? Hayır, yapamazdı. Çünkü onun sayısı dört yüz elli altı oldu ve karakterine uygun bir sayıydı bu. Neyden bahsediyorum? En başta şuradan başlayalım. Dizide oyuncu olarak görev yapan dört yüz elli altı kişi var. Niye dört yüz elli değil, niye dört yüz değil veya beş yüz değil de dört yüz elli altı? Çünkü adamlar bu sayıyı özel olarak seçmişler ve bir şeylere vurgu yapmak istemişler abi. Dizinin ana karakteri oyunlara katılan son kişi, yani seçilen son kişi. Hani deriz ya melek gibi insan diye, ha işte öyle birisi. Abi şimdi de kendi konuma spoiler verdim ya. Dizinin ana karakteri Gi-hun en son katıldığı için ona verilen numara dört yüz elli altı. dört yüz elli altı sayısı özel bir sayı. Numerolojide bu sayı melek sayısı olarak bilinir. Yani iyilikler sayısıdır. Bu sayı iyilikle bezeli ruhu temsil eder. Nasıl ki şeytanın, insanın bir sayısı varsa dört yüz elli altı da melek sayısı olarak bilinir. Ya adamlar nasıl sembolizm kullanmışlar? Ya şey, Illuminati'ye bağlamıyorduk değil mi? Tamam. Sembolizmde dört yüz elli altı en yüksek enerjiye sahip sayılardan biri. Çünkü ardı ardına gelen sayılar birbirinin arasında boşluk ya da kopukluk bulunmuyor. Başka sayı bulunmuyor. dört yüz elli altı sayısı dört ile her zaman genç bir bilince sahip olmayı temsil eder. Başrol Gi-hun de aslında böyle bir karakter. Çocukluk ruhu olan bir karakter olduğunu dizi boyunca birkaç kez görüyoruz. beş ise olgunluk evresidir. Yani denge unsurudur. Büyükler ve küçükler arasında ya da diğer insanlar arasında her zaman denge kurar. altı ise cesaret, gözü karalık gibi gücü temsil eder. Senaristler burada çok güzel bir sembolizm ile karakteri adeta işlemişler. Çünkü ana karakterimiz tam da dört yüz elli altı sayısına yakışır şekilde dizide yeri geldiğinde çocuk ruhludur ve çocukça davranır. Yeri geldiğinde onun diğer oyuncular arasında bir denge unsuru olduğunu görebiliriz. Ve yine özellikle yaşlı adama karşı her zaman koruyucu özelliğini ön plana çıkarır ve muhafızlara, askerlere yaşlı adam için kafa tutar. Bu da Gi-hun ile dört yüz elli altı sayısının ne kadar da bağdaştığını gösterir aslında. Tam burada ilginç bir detay daha söyleyelim. Gi-hun ilk bölümde at yarışı oynuyor ve at yarışında şans yüzüne gülüyor. Büyük ikramiyeyi alıyor. Büyük ikramiye de dört milyon beş yüz altmış bin. Gi-hun'un oyundaki numarası kaçtı? dört yüz elli altı. Yani yine dört beş altı. Peki oyunda başarılı olan kişiye verilecek para ödülü ne kadardı? kırk beş nokta altı milyon Güney Kore wonu. Muazzam bir örgü değil mi? At yarışında kazanılan paranın rakamı, büyük ikramiyenin yani oyunda kazanılacak büyük ikramiyenin rakamı ve Gi-hun'un oyundaki numarası. Hepsi dört, beş, altı. Peki oyuna son katılan dört yüz elli altı sayısı ile Gi-hun. İlk katılan kimdi abi? Oyunlara ilk katılansa dizinin hemen hemen her sahnesinde gülen yaşlı adam. Adam ölecek ama çok mutlu. Gi-hun da bedensel olarak birçoğundan daha yaşlı diye onu pek çok kez korumuştu. Yaşlı adamın sayısı ise sıfır sıfır bir. Yani başlangıç sayısı, harekete geçme sayısı, yani ilk basamak, yani oyun kurucu, start verici. Bunu aslında misket oyunundan sonra anlıyoruz. Çünkü misket oyununu kaybetmesine rağmen öldürülmüyor. Yöneticilerin makamına geçiyor. Aslında misket oyununu da kaybetmiyor. Kendi elleriyle Gihun'un kazanmasına izin veriyor. Daha sonra Gihun bunu neden yaptığını sorduğundaysa ilginç bir cevap veriyor. Evet, her şey eğlence içindi. Yaşlı adam İlam bu oyunda ayrılmak zorundaydı. Çünkü sonraki oyunda, yani ölümcül seksek oyunu oynanacaktı ve en tahmin edilemez oyundu. İllam beyin tümörü olan bir kişiydi ve hangi camın doğru cam olduğunu bilmesi oldukça zordu. Oyunun her merhalesini bilen kişi bu oyunda hatırlamayabilirdi ve bu da ölüm getirirdi. Bütün oyunları kurgulayan o olduğu için İllam'ın ölmemesi gerekiyordu. Bu nedenle bir önceki oyunda bilinçli olarak ayrılmıştı. Hatta ölmemesi gerektiğini şu çok popüler olan kocaman bebeğin olduğu kırmızı ışık yeşil ışık oyununda da görebiliyoruz. Oyunda herkes durduğunda o hareket ediyor. Çünkü müziğin nerede biteceğini ve bebeğin kafasının ne zaman döneceğini çok iyi biliyor. Asıl detay ise koca bebeğin ona baktığı anlar. Bu anlarda herkesi izleyen bebeğin ekranı hedefleri yeşil bir çerçeveye alırken İllam ve yanındakileri almıyor. Çünkü onun ölmemesi gerekiyor. Yanındakileri de almıyor. Çünkü mermilerin sekmesi ve İllam'a değme ihtimali de bulunuyor. Oyunun yedinci bölümünde ise adaya V I P'ler geldiğinde yönetici bir odaya giriyor. Ve odada oyun kurucu olarak karşımıza bu yaşlı adam çıkıyor.
Ulan her şeyin başı buymuş. Yani oyun kurucu olan yaşlı adam aynı zamanda bizzat oyunun içinde de yer alan kişi. Peki bunu neden yapmış dersiniz? Sadece zevk için. Yani yaşlı adam İlam, her şeyim var ama tad alamıyorum. Eşek yüküyle param da var ama zevk alamıyorum diyordu. Aslında bence burada hepimizi ilgilendiren çok önemli bir detay var. Günümüzde insanlara dayatılan zengin ol, çok paran olsun, sen de lüks yaşamalısın gibi detaylar. Oysa çok paranız da olsa bir süre sonra doyumsuzluk travmasına kapılacaksınız. Hiçbir şey size zevk vermeyecek. Çünkü varoluş amacınız bu değil, zengin olmak değil. Yaşlı adam İlam da böyle diyordu. Harcamayacağım kadar çok param var ama artık hiçbir şey zevk vermiyor. Doyumsuz insanoğlunun çaresizliğidir aslında bu. Bunun çok sayıda örnekleri var. Yaşadığınız hayat monotonlaşacak ve farklılıklar arayacaksınız. Aslında bu tam olarak da kapitalizm argümanıdır. Devam edelim. V I P'lerin adaya geldiğinde ekrana gelen bir görüntü vardı. Siyah giyimli askerlerin arasından boynuzlu V I P'ler geçiyordu. Boynuz biliyorsunuz ki şeytanı temsil eder. Birçok beyitte, hikayede, destanda Baphomet'i temsil ettiği kabul edilir. Siyah kukuleta yani pelerin ise tapınakçıları, tapınak şövalyelerini temsil eder. Kırmızı ise bilindiği tarihi itibariyle Illuminati'yi temsil eder. Yine bağladım değil mi Illuminati'ye? İşin şakası bir tarafa, bu renklerin ve giyim şekillerinin nasıl olacağı eminim ki öylesine verilen kararlar neticesinde ortaya çıkmamıştır. Üzerine düşünülmüş detaylar hepsi. Hatta öyle ki oyuncular oyuna dahil olduklarında ne yapacaklarını ya da ne oynayacakları hakkında en küçük bir fikirleri bile yok. Hepsi ranzalarla dolu büyük bir odanın içine toplanmışlar. Ama hani derler ya şeytan ayrıntıda gizli diye, o ayrıntıyı görebilenler için tüm detaylar ortaya serilmiş vaziyette. Neyden mi bahsediyorum? Ranzalarla çevrili odanın duvarlarına oynayacakları tüm oyunlar aslında resmedilmiş durumda. İşte muazzam kurgulanmış bir sembolizm örneği daha. Başka bir detay daha söyleyelim. Oyundaki ölüm sahneleri de oldukça iyi kurgulanmış. Mesela dizinin ana karakteri para bulabilmek için, zengin olabilmek için at yarışı oynuyor. Bir ata parasını yatırıyor. Yarışmaya katıldığındaysa, deyim yerindeyse bu kez atın yerinde kendisi var ve kendisi yarışıyor. Ve kendisinin kazanması için para yatıran ve onu tıpkı atın izlediği gibi onu izleyen başkaları var bu sefer. Yani at yarışı oynarken bir anda kendini yarışırken buluyor. Tıpkı o at gibi. Ve atın kazanması gibi kendisi de oyunu kazanıyor. Her film veya dizide bir kötü karakter vardır. Herkesin gıcık olduğu bir karakterdir o. Squid Game dizisinde de yüz bir numaralı karakter kötü adamdı. Yarışmaya katılmadan önceki yaşamında kendisini öldürmek isteyen çetelerin arasında kalıyor İhanete uğruyor ve köprüden aşağı atlıyor. Oyunda da aynısı oluyor ve yüz bir numaralı karakter köprüden aşağı düşerek ölüyor. Yine mesela Ali diye bir karakter var. Gerçek hayatta kendisine haksızlık yapıldığını düşünüyor. Bu sebeple de çalıştığı yerden paralarını alıp kaçıyor. Çaldığı da patronun parası. Yani bir hırsızlık var işin içinde. Oyunda da aynı karakterin misketleri çalınıyor ve bu onu ölüme getiriyor. Yine bir hırsızlık. Dizide ön plana çıkan bir karakterimiz daha var. Saebyeok. Saebyeok genç bir kız. Profesyonel bir hırsız ve dolandırıcı. Yarışmaya katılmadan önce sorun yaşadığı bir adamın boğazına bıçak dayıyor. Oyundaysa finallere kaldığında tam da o adamın boğazına bıçağı dayadığı yerden bu kez kendisi öldürülüyor. Dizinin bir diğer karakteri Sammo. Kendisini oyuna katılmadan önce evinde intihar etmek isteyen bunalımdaki bir adam olarak görüyoruz. Gaz ile intihar etmeyi seçmişti ama olmadı. Peki oyunda nasıl öldü dersiniz? Yine intihar ederek.
어릴 때 형이랑 이러고 놀다 보면 꼭 엄마가 밥 먹으라고 불렀는데 이젠 아무도 안 부르네.
Ve bir detay daha söyleyeyim size. yedinci bölümde V I P'ler geldiğinde yönetici oyunun kurucusunun odasına giriyor. Oyun kurucu odada onların gelişini izliyor ya da bekliyor. Ama orada bir görüşme yapılıyor. Ve bu görüşmede onun üzerinde de birinin olduğunu anlıyoruz. Yani şöyle düşünün. Oyunu finanse eden birileri var. İşte onlar V I P'ler oluyor gelenler. Sonra oyunu yöneten ve kontrol eden bir yönetici var. Telefonla konuşan siyah maskeli adam. Onun üzerinde de bir oyun kurucu var ki o da işte her şeyin çıbanbaşı yaşlı adam. Ve yaşlı adamın üzerinde de her şeyin sahibi başka gizemli bir kişi var. E al sana Illuminati piramit sistemi, nasıl bağlamayayım abi şimdi? Ve size son bir ipucu. Adaya gelen V I P'ler Kore ayağı çok iyiydi diyor. Yani yeni sezonda yeni oyunlarla başka bir ülkede diziyi göreceğimizi anlayabiliyoruz. Ve bir detay daha. Dizinin ana karakteri finalde saçını kırmızıya boyatıyor. Yani bir sonraki sezonda onu yönetici koltuğunda görebilmemize bir atıf olabilir. Yaşlı adam da beyin tümörüydü. Ölecekti. Belki de onun yerine geçecek. Son olarak oyunda büyük ödülü kazanmak için aslında sadece yarışmalar sırasında değil, yarışmaların haricindeki zamanlarda da fiziksel, duygusal, mental olarak da yarışıyorsunuz. İnsanların gerçek yüzleri, gerçek davranışları, gerçek karakterleri ortaya çıkıyor. Bu bir dizi. İnce mesajlarla örülmüş bir dizi. Onların koyduğu kurallar ile bir adanın içindesiniz. Siz kuralları değiştiremiyorsunuz. Sizi birilerinin izlediğini biliyorsunuz. Ama bunu engelleyemiyorsunuz. Davranışlarınız sizi sonuca götürüyor. Sizi siz yapan her şey sizin hangi sonuca gideceğinizi belirliyor. Dediğim gibi Squid Game bir televizyon dizisi olabilir ama gerçek Squid Game aslında bu dünyanın tam da kendisi. Bu hayatın tam da kendisi. Çevrenizdeki diğer canlılara davranışınız sizi insan yapan etkenler. Sizi gözetleyen bir yaratıcı var ve her davranışınızı kaydediyor. Dünya isimli bir adanın içindesiniz ve çıkamıyor ya da Kuralları değiştiremiyorsunuz. Tıpkı dizideki gibi büyük ödül de var. Ebedi cennet. Ve sizden istenen tek bir şey var. Emrolunduğunuz gibi dosdoğru olmanız. dört yüz elli altı sayısı sadece dizi karakteri Gio'nun melek sayısı olmasın. Hepimizin olsun. İyi insan olalım ki bizden sonraki nesiller de iyi yetişsin. Sağlıcakla kalın.